Sağlıklı olmanın mekanizması, bedenin dengesi nerede bozuluyor, nasıl bunu anlayacağız ve nasıl iyileştireceğizle ilgili pratik böyle öneriler, çözümler yapacağız. Ama her birimizin anlayacağı şekilde. Hatta bugün şimdi kızım Su'yla konuşuyorum. Diyorum ki ben diyorum bunu hiç okuma yazma bilmeyen, hiç böyle bu konularla ilgili olmayan bir kişiye nasıl anlatabilirim ve anlatabilmek üzere diyorum aslında bir dua ediyorum. Yani evet, birçoğumuz birçok kelimeleri biliyoruz, sağlıkla ilgili şeyleri biliyoruz ama yani hiç bir terminolojisi olmayan bir kişiye bile elindeki malzemelerle nasıl anlatabilirim ve iyi anlatayım diye dua ediyorum dedim. İyi aktarayım diye. Bu birazcık zor dedi. Dedim zorluk devre dışı. Gel biz bunu kolaylıkla anlatalım. Şimdi arkadaşlar, sağlıklı olmanın mekanizmasını anlayabilmemiz için sağlığımızın nasıl bozulduğunun mekanizmasını anlamamız çok önemli. Şimdi birincisi duygusal ve ruhsal çeşitli sebepler var. Burayı sadece bir cümleyle geçeceğim. Eğer siz herhangi bir alanda, yatayda, aynıda, aynı şeyin tekrarında kaldıysanız, yani negatifte kaldıysanız, pozitif çağrılarınız varsa, ruhsal olarak gelişmeyi, dönüşmeyi, tekamülü talep ettiyseniz, çeşitli baskılar, çeşitli diyelim ki sizin ilerlemeniz ve harekete geçmeniz için çağırdığınız pozitif etkinin bir tanesi hastalık, rahatsızlık olarak bedeninize geliyor. Şimdi bu bilgiyi biz kenara koyacağız. İşin fizikteki mekanizmalarıyla alacağız. Evet, bir tanesi bu ama bu sizin içsel gelişiminiz için çağırdıklarınız. Peki bedende bu işin kimyası, simyası, mekanizması, matematiği nasıl oluyor? Bunu anlayalım ki ondan sonra herhangi bir şeyi nasıl davet ediyoruz? <clears throat> Nasıl bir sistemle meydana geliyor? Gerek sağlıkçıysak da, işte diyelim ki herhangi bir mühendisliğin içindeysek de, sıradan bir vatandaşsak, dağdaki bir çobansak da kendi hayatımız içerisinde sağlıklı olabilmenin mekanizmasını fark ederek kendimizi sağlıklı, daha iyi yapabilmenin yollarını bir hale gelelim. Sorumuz güzel değil mi? Ve ben bunları anlatacağım. Ondan sonra sizin anlayamadığınız yerler varsa bu konuyla ilgili sorularınızı isteyeceğim. Diyelim ki herhangi bir yerinizde, bedeninizde bir rahatsızlık meydana gelecek değil mi? Bu isterse bir sivilce olsun, isterse başınızın ağrısı olsun ya da işte diyelim ki bir romatizma olsun, damarlarınızdaki herhangi bir tıkanma, midenizdeki bir yanma, ekşime, gastrit, karaciğerinizdeki işte diyelim ki aşırı asit fazlalanması, işte yok karaciğer büyümesi, safra kesenizdeki taş, ayağınızın ağrıması, aklınıza ne geliyorsa, felcinden, kalp krizinden vesairesine.
Bunların her bir tanesinin aslında bedendeki çok önemli bir tanımı vardır ki enerji eksikliği. Yani bir yerde bir enerji eksilmesi ya da tıkanmaya bağlı bir enerji eksilmesi vardır ki o hücrenin, o organın, o bölgenin aslında bir hastalığından, yani sağlıksızlığından söz ederiz. Çok fiziksel ve mekanik olarak aslında beslenmesiyle alakalıdır. Ama beslenme derken sadece yedikleriniz, içtikleriniz tabii ki değil. Burada ana beslenme ürünlerimiz bizim birincisi doğadan aldığımız hava, oksijen, içtiğimiz sular, sıvılar, mineraller, vitaminler doğanın içerisindeki, işte yine yağlar ve gün ışığı. Öncelikle hücrelerimizi besleyen ana enerji sistemleri bunlar. Ve bunlardan herhangi bir tanesinin eksilmesinde de beden diyor ki ben enerjisiz kaldım. O zaman bu enerji ihtiyacını ya diğer yerlerden bir yerlerden temin etmek durumundayım ya da uzun süre ben aç kaldıysam, beslenemiyorsam o zaman formumu değiştireceğim. Eğer çok uzun süre bir hücreye, bir bedensel organa enerji yollayamadıysak o hücre normalde oksijenle besleniyorken artık ilkel bir yapı olan, yani oksijensiz dediğimiz anaerobik bir solunuma geçiyor ki bunun adı kanserleşme deniliyor. Yani bedenin farklı bir beslenme sistemine geçmesi onun farklılaşması demek, farklılaşması demek diğer hücreleri de aslında farklılaştırması demek. Bugün 3 aşağı 5 yukarı her sülalede bir kanser vakası var ve demek ki bunun ana sebeplerinden bir tanesi buymuş. Bir de radyasyonla gelen var, onu saymıyoruz. Bu mekanizmayla, normal hastalıklarla gelen kısmını anlatıyoruz. Diğer rahatsızlıklarda da, yani eğer işte dedik ya bir sivilcenizde de aynı benzer bir mekanizma kaynaklanıyor. Fakat bunun bir evveliyatı ve önceliği var. Yani bunun olabilmesi için bir hücreye, bir bölgeye, bir organa enerji verilmemesinin beyninizde bir mekanizması var. Neden diyelim ki herhangi birinizde baş ağrısı iken diğerinize kol ağrısı, işte birinizde mide rahatsızlığı iken ötekinizde bir bakıyoruz ki karaciğer ya da safra kesesi ağrısı. Şimdi burada aynı kardeşler, aynı soydan farklı hastalıklar ya da aynı iş yerinde insanlar farklı rahatsızlıklara yakalanabiliyor. Bunun bir kararı var. Yani aynı besini, aynı havayı, aynı ışığı alan insanların farklı farklı rahatsızlıkları meydana geliyor. O zaman başka bir şeyden söz edeceğiz. Yani her bir insan için, her birimiz için farklı bir mekanizma gibi görünen ama aslında aynı mekanizmanın bizdeki seçimlerimizden bazı değişiklikler olduğunu göreceğiz. Bu da bakın nasıl. Her birimizin kan damarlarımız, kan dolaşımımız gibi bir sinirsel dolaşımımız var. Sinirsel dolaşımımız gibi lenf dolaşımımız var.
lenf dolaşımımız gibi bütün bedeni saran bir çakralarımız ve meridyen sistemlerinin dolaşımları var. Yani ruhsal enerjinin dolaşımları var. Manyetik enerjinin ve alanın dolaşımları var. Ruhsal enerjinin dolaşımları var. Yani bedenimizde aslında bir sürü katman katman dolaşım sistemleri mevcut. Çok yakın bir zamana kadar teknik olarak bu meridyenlerimize dolaşan çi enerjisi denilen sistemin dolaşımı tespit edilemiyordu. Fakat son zamanlarda, son 20 yılın içerisinde bunlar tespit edilerek artık bu enerji kanallarının içerisinden de bedenimize bir enerji aktığı tespit edildi. Oysa ki aslında gerek Anadolu bilgeliğinde, gerekse Uzak Doğu'nun ya da Tibet'ten gelen, Uygur'dan gelen uygarlığın bize sunduğu çeşitli geleneksel tıbbın içerisinde bir baktık ki bunlar zaten var. Mesela yıllarca akupunktur sistemi kabul edilmesine rağmen aslında içeriği kabul edilmemiştir. Yani oradaki dolaşım sisteminin mantığı modern tıp tarafından onaylanıp kabul edilmemesine rağmen bugün çeşitli tıp merkezlerinde kullanılmaktadır. Akupunktur sisteminde kulak bedenin küçültülmüş bir şeklidir. İşte burası başımızdır, burası sırtımızdır. Ayaklar böyle içeriye girer, iç organlarımız da bitişir kulağımızda. Burada sırta bir şey yapacaksanız sırtın noktasına, mideye bir şey yapacaksanız midenin noktasına eğer herhangi bir iğne yaptıysanız oradaki fazlalı enerjiyi, yang veya yin enerjiyi boşalttıysanız ya da oraya bir ekleme yaptıysanız kişiyi iyileştirebilirsiniz. Bu modern tıp için kabul edilebilir bir şey değildir ama etkisi görülür ve der ki evet akupunktur uygulanabilir. İşte bugün yeni dönemde bu enerjiler farklı frekans sistemleriyle tespit edebildiği için bu dolaşımın da mevcudiyetiyle ilgili artık çeşitli yerlerde çeşitli yayınlar yapılmakta ve kabul görmektedir. Bizim buradan alacağımız bilgi şu. Bizim bir de beden içinde gezinen bir çi enerjimiz var. Ki enerjimiz var. Yani Türkçedeki belki işte ak çi, kara çi, çi erlerimiz yani. Ya da işte ki, şi, kişi. Bizim Türkçe'de bunların zaten mevcudiyeti ta atalardan bize yadigar aktarılmıştır.